Bu dersimizde XML etiketi tanımlarken, XML etiketini isimlendirirken hangi kurallara dikkat etmemiz gerekir, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle XML etiketlerini oluştururken çok fazla kurala ihtiyacımız yok. Yani bir programda kullandığımız yapılarla benzerlik gösterecek. Öncelikle en basit yapısı, bir element ismi rakamla başlayamaz. Yani ben burada A isimli bir element kullandım. Bu A isimli element 2A ile veya 3A ile başlaması mümkün değil. Yani bir element isminin ilk karakteri rakam olamaz. Bu konuya dikkat etmemiz gerekecek. Ama ikinci karakteri rakam olabilir. Yani ilk karakterinden sonraki herhangi bir karakteri rakam olabilir. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Yani ilk karakterini A karakteri kullandıktan sonra, harfi kullandıktan sonra rakam kullanabiliriz. Burada bir kural bozukluğu olmaz. Ama ilk karakteri rakam olarak yazmamamız lazım. Diğer dikkat etmemiz gereken kurallardan bir tanesi, eğer bir element ismini iki isimden oluşan bir yapı kullanacaksak, örneğin Oxo Training kullanacağım. Hemen küçükle. Burada iki tane yapı var. Şuradaki A'yı da iptal edelim. İki tane isim var. Yani Oxo boşluk training, diğerinde Oxo boşluk training. İsimlendirmeler içerisinde birden fazla kelime kullanıyorsanız veya ayırmak istiyorsanız bunu boşluk karakteriyle yapmamanız lazım. Yani element ismi içerisinde boşluk karakteri bulunamaz. Rakamla başlayamaz ve boşluk karakteri bulundurması mümkün değil. Bu hata oluşturur. Ancak iki kelime, iki karakter kullanacaksanız bunun standart olarak yazılımlarda tavsiye edilen kısmı da alt çizgi veya bitişik kullanmaktır. Bunun dışında boşluk karakteri kullanılamaz. Diğer bir dikkat edilmesi gereken nokta, herhangi bir karakterle başlayamaz ama alt çizgiyle başlayabilir bir element. Alt çizgiyle başlayarak bir element oluşturmanız mümkündür. Herhangi bir hata olmayacaktır. Bunun dışında sorun yaşayabileceğiniz, direkt hata olarak belirtilmeyen fakat sorun yaşayabileceğinizi düşündüğüm bir element ismi var. XML element ismini genelde kullanmamanızı tavsiye ederim. Bu sorun çıkartmayabilir ama bazı platformlarda XML standartı içerisinde kullandığında sorun oluşturabilir. Yani XML isimli bir node uygulamanızın içerisinde kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü uygulamanızı kendiniz kullanacaksanız sadece ve hata oluşmuyorsa herhangi bir sorun yok, kullanabilirsiniz. Ama bunu farklı platformlara dağıtmaya çalıştığınızda bunun sorun yaratmayacağının garantisi olmadığından dolayı XML isimli node kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde rakamla başlamayan, boşluk karakteri olmayan element isimlerini istediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok.